Merhaba. Ben esasında Karadenizliyim. Gülizar Usta. Ama Mersin'de oturuyordum. Şimdi kızımın yanına geldim buraya. Benim problemim dizlerimden. Dizlerimden eğilip kalkamıyorum, yürüyemiyorum. Dizlerim batışıyor. Otururken bir şey yok ama kalkınca imkanı yok, yürüyemiyorum. Dizlerim böyle kemikler sanki etin içine batar gibi oluyor. 15 senedir var başlangıcı. 2007'den beri. İlk önce tek dizimdi. Şimdi ikinci dize denk geldi. Onun için hiç yürüyemiyorum. Gene tek dizden idare ediyordum. Sizi nasıl bulduk? Sizi arkadaşlarım, komşularım burada, kızımın komşularının vasıtasıyla bulduk doktor beyi. Gittik, konuştuk, güvendik. Güven verdi bize. Güvence iyi olunca ben de ikna oldum. Şimdilik çok memnunum. İnşallah ameliyattan sonra daha da memnun olurum. Sağ ol, teşekkürler. Ameliyattan sonra görüşürüz inşallah. Şimdi odamda bekliyorum ameliyatı. Merhabalar. Benim problem dizlerimdendi. 15 senedir çekiyordum. Neredeyse yürüyemez hale geldim. Mecbur ameliyat olmak zorundaydım. Bu 50. gün kontrolü. Çok şükür doktorumuzu bulduk. Allah razı olsun. İyi ki de buna gelmişim. Şimdi rahatım, çok güzel. Ağır ağır iyileşiyor. Güzel haberlerini aldım. 3 ay sonra yine kontrole geleceğim. Kendi işimi kendim yapmaya yavaş yavaş başladım. Çok memnunum doktorumdan. Allah razı olsun. Bastonu da bıraktım. Kendi kendime yavaş yavaş kendi işlerimi görmeye başladım. 50. günde bugün de çok rahatım, çok şükür. Doktorumun çok faydasını gördüm. İyi ki de Bora Bey'i bulmuşuz. İyi ki de ona ameliyat olmuşum. Ondan Allah razı olsun.